Ama şimdi kendi evimizde seyircimizin önünde oynayacağız. Havalar da çok enteresan. Yani bugüne kadar inanılmaz güzel gidiyordu. Bugün itibariyle yine 15'ler 20'ler gibi görünüyor. O da tabii bizim oyun anlayışımıza, pas trafiğimize ciddi derecede etki ediyor. Onu bir sıkıntı olarak görüyoruz ama ümit ederim ki pazar günü bunların da üstesinden geliriz. Tek düşündüğümüz, odaklandığımız nokta galibiyet. Bunun için tüm camia tek yürek olarak bu maçı hazırız. Pazar günü ümit ederim ki maç bittiğinde de bir maçın ötesinde olan bu müsabakayı kazanmış oluruz. Bunu kazanırsak ki önümüzü çok daha net görebileceğimizi çok net ifade edebilirim. Sakat o var, bu var. Bunlara bahanelerde sığmayacağız. 11 tane maça hazır arkadaşımızla çıkacağız. Oynayan oynamayan dışarıda olanlarla tek yürek olup bu maçı kazanmak istiyoruz. Ümit ederim bunu başarırız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Varsa sorunuz alayım.
Hocam iç saha maçlarında siz de bahsettiniz, bir sıkıntı yaşıyoruz.
Kıramadık bir türlü, evet.
Evet, yani halbuki sizde de galibiyetlerle başlamıştık iç saha maçlarında ama son dönemlerde evet.
Doğru. 3 maçtır son 3 müsabakayı kaybettik içeride, evet.
Bir de istenilen arzulu istekli futbol olmuyor hocam. Yani yüksek tempoyla maça başlamıyoruz. Bu maç farklı bir oyun anlayışı olacak mı?
Şimdi tabii 90 dakika tempolu oyun oynama şansın yok.
Yok.
Dolayısıyla zaman zaman baskıyı rakibe hissettirmeye çalışıyoruz. Zaman zaman ikinci bölgede bekleyip oynamaya çalışıyoruz. Demin de ifade ettim. Yani geçtiğimiz periyotta, 4 haftalık periyotta bakıldığı zaman deplasmanda Beşiktaş ve Başakşehir beraberliği var ki bunları galibiyetle de bitirebilirdik.
İçeride oynadığımız iki maç var. Konya ve Rize. Bunlar futbolun ötesinde olan müsabakalar. Bunları hiç konuşmuyorum. Yani siz istediğiniz kadar oynayın. Neticesinde belirleyici oyun olmadı çünkü. Onun için de çok fazla oyuncu arkadaşlarımıza da çok fazla bir şey söyleyemiyorsunuz. Çünkü oyun anlamında mücadele, iştah, rakibe oyunu kabul ettirme anlamında ciddi mücadele eden bir oyuncu grubu var. Bunların hakkını da yememek lazım ki taraftarımız da bu konuda oyuncu grubuna ciddi destek veriyor. Bu hafta da aynı şekilde biliyorsunuz ligin periyodunun 3'te 2'lik bölümü bitti. Artık son periyoda girdik. Sayılı haftalar kaldı, 13 hafta. Artık her puan, her maçın çok daha anlam ifade ettiği bir müsabaka. Ben hala iddia ediyorum, ilk 5-6 takım haricindeki bütün takımlar bu psikolojinin içindeler. 28-29 hala bu psikolojinin içinde. Çünkü bakıyorsunuz bazı takımlar 4 hafta kaybedebiliyor, 6 hafta kaybedebiliyor. Bize bakıldığı zaman son 4 haftanın ikisinde beraberlik, ikisinde kaybettik. Böyle bir sıkıntımız var. Ama içeride 6 maçımız var. Tek tek bakacağız. Bizim için tabii önümüzü daha net görme adına, karamsarlık anlamında söylemiyorum. Biraz daha net, biraz daha güven anlamında bu maçı kazanmak çok önemli, çok kıymetli. Demin de ifade ettiğim gibi bir maçın çok ötesinde bir müsabaka bu. Biraz da strateji olmak lazım, stratejili oynamak lazım. Karşımızdaki rakip de birbirini iyi tanıyan, birlikteliği iyi olan, iyi organize olan bir takıma karşı oynayacağız. Çok telaş yapmadan, heyecana kapılmadan ama coşkumuz ve mücadele arzumuz çok yüksek bir müsabaka oynayacağız. Tabii işin neticesini belirleyecek olan futbol topunun içeri girmesi. Bunun için bu hafta çok mücadele edeceğiz. Dediğim gibi yani ben oyundan, oyuncuların mücadelesinden son derece memnunum. Bir kısmetsizliğimiz var mı? Özellikle iç sahalarda var. Ama yine üstüne basarak söylüyorum. Oynadığımız 4 maçın ikisinde oyunun dışında birçok faktör ortaya çıktı. Bunların da önüne geçemiyorsunuz doğal olarak. İşte geçen hafta da maçtan sonra da hakemle ilgili aynı yorumu yaptım. Lehimize aleyhimize hiç fark etmez. Gördüğünü çalan, oynatmayı daha fazla düşünen bir hakemle birlikte oynadık. Bu da bizim oyunumuza ciddi anlamda bir pozitif etki yaptı. Pazar günü için evet hava durumu biraz sıkıntılı görünüyor. Biz oynamaya alışık, yani top oynamaya çalışan bir takım hüviyetine bürünüyoruz. Kolay değil. Devre arasında 7 tane oyuncu bünyemize kattık. Yani takımın %50'si %60'ı değişiyor. Bu değişimler kolay değil. Bazen sancılı oluyor ama takdir edersiniz ki gelen arkadaşlarımızın bize katkısı olacağı aşikar. Ama onların da eksikleri var. Çünkü bir devre arası sendromundan geliyoruz. Onların da ligleri bittikten sonraki süreçleri 1-1,5 aylık bir süreçleri var. Çok antrenman yapmadıkları süreçleri. Ama bizim de zamanımız yok. Yani hem antrenman ediyoruz, hem maç oynatıyoruz, hem de bu sürede moralle geçmek istiyoruz. Geçen hafta bunu başardık. Bu hafta üstüne koyarak galibiyetle perçinlersek herhalde hepimiz biraz daha önümüze daha güvenli bakacağız.
Hocam zeminle ilgili İç sahada özellikle nasıl etkiliyor takımı?
Ya o sıkıntıyı yaşıyoruz. Aslında tabii yüksek rakım avantajımız var ama bunu oynayarak rakibe kabul ettirmek lazım. Saha avantajı gibi görünen avantaj aslında bize çok da avantaj gibi görünmüyor. Çünkü oynamaya çalıştığımız oyunu bazı bölgeler bozuyor ki arkadaşımız, sahayla ilgilenen arkadaşımız bu konuda çok ciddi efor sarf ediyor toparlama adına ama takdir edersin ki sıcağın çözümü kolay da soğuğun çözümü kolay değil. Çim bile büyümüyor. Onun için bu şartlara biz de adapte olmaya çalışıyoruz. İşte bugün Cuma'ya kadar hava müthiş derecede güzeldi. Bugün itibariyle ciddi bir soğuk var. Bu da tabii performansı da oyunu da birçok şeyi etkiliyor.
Hocam mesela Orkun'un dediği gibi yani coşku anlamında mesela Malatya maçında 19. dakika Erzurumspor 3-0 olmalıydı ama olmadı. Biz sonuçta maçı kaybettik.
Evet.
Dün akşam mesela Galatasaray 20. dakikada 3-0 olması gereken bir maçı kaybetti. Yani coşku dediğimiz bir skor avantajını bir an önce elimize geçirmemiz lazım.
O işte coşkuyu heyecanla, telaşla karıştırırsam bu sefer sonuç farklı bir yere gidiyor. Yani burada biz öyle müsabakalar oluyoruz ki yani aklımızı, beynimizi, ruhumuzu çok mantıklı kullanmalıyız. Tabii ki coşkumuz olacak ama bunu telaşla, heyecanla karşılaştırmamalıyız, karıştırmamalıyız. Eğer bunu karıştırırsak bu sefer pozitif anlamda yapacağımız birçok şey titremeye başlıyor. Çünkü konum olarak da gerçekten kazanmaya ihtiyacımız var. Oyun olarak evet bunu destekleyen bir oyun anlayışımız ve felsefemiz var. Tam tersi pazar günü çok sakin olmalıyız. Evet coşkumuz olmalı ama telaşa, heyecana kesinlikle kapılmamalıyız ki taraftarımıza da bu konuda bunu ifade etmek istiyorum. Maçın başından sonuna kadar skor ne olursa olsun önde geride. Çünkü düdük çalmadan netice belirlenmiyor. Dolayısıyla maç bitene kadar oyuncu arkadaşlarımıza destek versinler. Ümit ediyorum ki hafta sonu buradan kafamız dik çıkacağız. Bundan hiç şüphem yok.
Hocam hava şartlarından dolayı zemin dediğiniz gibi buzlu oluyor zaman zaman. Şimdi bazı taraftarlarımız hocamıza iletir misiniz dediler. Antrenmanların bir kısmını sezona açması açısından Kazım Karabekir'de yapmalarını rica etmek istiyorum.
Biz de düşünüyoruz onu.
Evet. Şimdi
Düne kadar burada zeminde hiçbir sıkıntımız yoktu. Şimdi yarın ter idmanını statta yapacağız. Orada da sıkıntı var. Aynı sıkıntı. Yani kolay değil. Oranın zemini de sağlıklı olmadığı için yapmak bir şey değil ki. Onları tolere etmek ve maçı hazırlamak çok önemli. Yani Cuma'ya kadar saha çok iyiydi. Bugün itibariyle işte bakan arkadaşımızla konuşun ağlıyor. Sıkıntı var. Yarın biz maç antrenman yapacağız. Antrenmandan sonra maç saatine çok uzun bir zaman yok. O sahanın hazırlanması gerekiyor. O yıpranacak o saha, birçok şey var. Birçok atraksiyon var işin içinde. Hepsini düşünüyoruz. Ama yarın ter idmanını en azından orada yapmaya karar verdik. Orada yapacağız.
Hocam Rizespor maçı sonrası hakemlerle ilgili çığlığınız ses buldu. Hakemlerle ilgili hakemler gündeme geldi futbol kamuoyunda. MHK Başkanı istifa etti. Bundan sonraki beklentiniz nedir? Ne istersiniz, ne talep edersiniz?
Hakemlerle ilgili biz sadece gördüklerini çalmalarını istiyoruz. Ne lehimize ne aleyhimize hiç farklı bir düşünce içerisinde olmadık. Ne görüyorlarsa onu çalsınlar. Düşüncelerini ifade etmesinler. Gördüklerini çalsınlar. Onu söyledik. Canımız yandı mı yandı. Belki de bu ligde en fazla canı yanan takımlardan bir tanesiyiz. Şimdi birçok takımın canı yanınca herkes bunu sözlü olarak ifade etmeye çalıştı. Ama biz sadece objektif olmalarını istiyoruz ve gördüklerini çalmalarını istiyoruz. İşte son oynadığımız müsabakada Cüneyt Hoca yani müthiş derecede bir maç yönetti. Gol de yiyebilirdik, gol de atabilirdik. Bunlar önemli değil. Önemli olan oyunun akışına destek vermek. Çünkü biz oynamaya çalışan bir takımız. Rakip de oynamaya çalışan bir hüviyette olursa bu sefer oyunun şekli ve futbolun güzelliği çok daha farklı bir yere çıkıyor. Yani geçen hafta içeride maç, statta seyredenler, televizyonlarda seyredenler hem tempolu hem göze hoş gelen hem akıcı bir oyun seyrettiler. Bu da bizi mutlu ediyor. Sonuç ne olursa olsun hiç önemli değil. Ki biz iyi sahalarda daha iyi oynuyoruz, onu söyleyeyim. Yani oynadığımız, gittiğimiz bütün deplasmanlarda sahalarla, iyi sahalarda iyi işler yapıyoruz. Burada sıkıntımız var. Bunu da bir türlü çözeceğiz. Bir şekilde çözeceğiz.
Hocam şey soracağım. Malumunuz bir görev değişimi söz konusu olacak. Bir olma durumu var milli takımda. Şenol Güneş'in milli takıma olası bir gelişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kim gelirse gelsin ülke adına, ülke futbolu adına bir katma değer katması çok önemli. Şenol Hoca da bu ülkenin çok tecrübeli, geçmişi, background'u çok güçlü, sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz teknik adam. Bunun kararını ben vermiyorum. Federasyon başkanı ve yönetim kurulları veriyor. Onların verdiği karara saygı duymak lazım. Ama ben hep şunu söylemiştim. Türk milli takımın başında Türk antrenör olmalı. Bunun tercihini federasyon yapacaktır.
Ona paralel olarak başka bir şey daha soracağım
Son bir soru var.
Buyur.
hocam. Yani sizin göreviniz, bir başladığınız bir görevi yarım bırakmadığınızı biliyoruz. Bu noktada 13 yıl formasını giydiğiniz bir takım Beşiktaş, 3 yıl kaptanlığını yaptınız.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
150'den fazla da golünüz var takım formasıyla.
Evet. Evet.
Olası bir teklif durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Beşiktaş, olası bir Beşiktaş.
Benim lig sonuna kadar böyle mukavelem var zaten. Yani dediğin gibi aslında sorunun cevabını sen kendin olarak veriyorsun.
Ya, lig sonu anlamında zaten Haziran anlamında böyle bir beklenti durumu.
Dolayısıyla Haziran'a daha çok zaman var. Köprünün altından çok sular akar. Biz bir ilk önce işimizi bir doğru yapalım. Bu takımı birlikte bırakalım. Bizim için şu anda en kıymetli şey o.
Hocam son olarak Büyükşehir Belediye Erzurumspor Sivasspor'u iyi analiz etti mi?
Hocam son bir soru var burada.
Yani eksikliklerini iyi gördü mü, not etti mi? Bu konu hakkında bir detaylı açıklama.
Eksik olarak çok fazla eksikleri yok. Bir kaptanları Ziya kırmızı kart cezalısı. Aslında oynadığımız müsabakalarda rakipleri analiz ederken veya takım kurgusunu yaparken işte o cezalı 3 sarı karttan 4 oldu falan filan bunları takip ediyoruz ama işin realitesi saha. Sahada sizin yapacaklarınız çok daha önemli. Konuşmamın başında da söyledim. Bizim rakipten daha fazla ihtiyacımız var. Dolayısıyla onlardan daha fazla koşmalıyız, daha fazla mücadele etmeliyiz, onlardan daha fazla akıl aklımız saha içerisinde olmalı ve tecrübemizi saha içinde onlardan biraz daha fazla kullanmalıyız. Artı bunun yanında tabii seyirci avantajını da lehimize çevirerek buradan istediğimiz neticeyle ayrılmak istiyoruz. Tüm düşüncemiz bu.
Son olarak hocam 5000 taraftarımız cezalı geçen maçta.
Evet.
Buna karşı tüm çağrılarımız tabii olumlu dönüşler alıyor. Ne söylemek istersiniz taraftara buradan? Önemli.
Dolacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Türbün cezalı. İnsanlar cezalı, türbün değil. Dolayısıyla türbün dolacaktır. Yani çünkü sabah da böyle bir dolaşırken şehirde arkadaşlarla hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Herkesin pazarı beklediğini biliyorum. Bu takıma inançları var. Ondan asla geri adım atmıyorlar. Bu bizi son derece memnun ediyor. Pazar günü onların tribün desteğiyle birlikte ümit ediyorum ki ligin son 13 haftasında çok daha farklı iç saha performansı, çok daha farklı bir Erzurumspor seyredecekler. Dediğim gibi dışarıda çok fazla sıkıntımız yok. Dışarıda gerçekten beklediğimizin üzerinde hem oyun hem puan anlamında getirdik. İçeridekilerde zaman zaman sıkıntı yaşadık. İnşallah bu hafta bu sıkıntıyı da gidereceğiz.
Hocam teşekkür ederiz.
Tamam.
Hocam. Selçuk Hocam bu tarafa dön sen.